Make, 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 make the ground shake.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bir PUBG Mobile videosuyla yeniden karşınızdayız. Takımla LiViK haritasındayız bugün. Haritaya darma duman etmeye geldik arkadaşlar. Yanımızda bir takım var. İki kişi var hatta. Bir takım değil. Bakalım neler neler olacak. Aşağıda görelim. Şöyle bir silah tabi bulabilirsek hemen. A K. Ver ver ver. Son saniye aldılar ya, son saniye.
Ananı satayım. Adamı göremedim.
Hı, hayırlı işler olur.
Şu bot gelmeseydi iyi olacaktı. Botu onun diğer arkadaşı zannettim. Onu vururken bu it beni vurdu. Kit var mı oralarda?
Ben dedim. Ha var var daha var.
Buldum.
Alın Bekle.
Dayanın oğlanların, dayanın.
Watch out!
Bir tanesini vurdum.
Hasan vur ağzına.
Watch out!
Can bastığım gibi geliyor.
Şu arka yukarı doğru çıkıyor. Arkadaşının oraya.
Yaşlı arkaya.
Abi ne?
Watch out!
Bunların oraya çıktı bak kesin. Ya da tutuyor arkadaşını ya.
Kardeşim. Onurcum kendine iyi bak. Ha, öteki baygın nereye?
Oo.
Vurun vurun botları öldürün. Ağzına sıçın botların.
Bak. Önündeki.
Kim var abi? Onun canım yok zaten. Geri götüreceğim. Geri. Aile şu.
Dur.
Mikrofon açacak.
Dur bana.
Bas drop'a bas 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 drop'a. Şurada.
Bak bura bak.
Nerede durum? Tamam gördüm.
Marked a location.
Dümdüz. Değil. Dümdüz değil. Sol. Kasıyor oyun.
Çok kastı kastı bayağı kastı.
Şu an nerede ben bilmiyorum.
Mitin içinde, mitin içinde bas mite. Sol. Sol, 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 sol.
Marked a location.
Sakin sakin.
Ya seni arabaya vereni zaten.
Metin emeğine bak bir de.
Adamlar burada.
Enemies ahead.
Şu önde tam arkasında.
Arka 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 var mı hiç?
Oraya bayıldım.
Cover'ım ben.
Watch out.
Gel.
Şura baygın mı?
Marked a location.
Enemies ahead. Ananı satayım.
Watch out.
Kulübedeki baygın.
Tamam.
Oyun.
Kimse yok iyi mi?
Mitte var mitte almıyor. Ananı satayım senin ya. Şöyle sal ya.
Bir taneydi o.
Osmancığım.
Hasan aşağı in. Kulübenin yanına doğru gel.
Geliyorum geliyorum. Ananı satayım ya.
Az siktir ya. Ne oldu ya?
Ha geldim.
Tövbe yarabbim. Aa, önünde. E, Efecan gitti ya.
Ben gel. Video çıkarıyor adam burada.
Şu
Oluyor boş ver.
üç x varmış bunda, attım buraya.
Ha, onu bana bir sal bu.
Üf be.
İş, işaret vurabileceğim mi hacı?
Aha bu beni vurdu.
Nasıl?
Öldü.
Şurada adamlar İrfan.
Enemies ahead!
Onu vurdum.
İrfan abi o siktir ona ya.
Öldürdü. Ana.
Info verir vermez. Dellenmez ki ya.
İrfan abi kafa değil o ya.
Benim kardan adamın şeyiymiş lan o.
Bence de, ben de onu diyorum.
Hacı onun yanına gelecekler ama. Yanlış görmüyorsun ya.
Reload yapmıyor, oyun gitti. Heh, anca yaptı. Birazdan büyük bir katliam başlıyor derken.
Atladı bir tanesi.
Adrenalin içeyim. Sağdan koşacak biri. Ben nereye alsam? Şu kayayı alayım ben ya. Kayada daha iyi olur.
Sağ sağ
Tüh, adam yanıma geldi be.
Büyük binaya geçti. Evet.
Onu bayağı yedim, iyiydi.
Sağ, sağdan gelebilirler ama.
Ben hata yaptım.
İşte.
Geride kayaya çıkacaktım. Adam ön binaya geçti ya.
Eline sağlık.
Ne demek? Elimizden gelince bir şeyler yapmaya çalıştık. Buraya kadarmış. Evet arkadaşlar, başaramadık ama iyi bir maç çıktı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.